Soğuk algınlığı, nezle, grip. Termometrelerin eksi değerlere ulaştığı bu günlerde üst solunum yolu hastalıkları arttı.
Öksürenler, hapşuranlar, burnu akanlar. Kış aylarının gelmesiyle birlikte hastalıklar da kapıyı çaldı. Peki bağışıklık sistemimizi güçlendirmek ve hastalıklardan korunmak için neler yapmalıyız?
Aşılar, vitaminler, meyveler ve doğal çaylar. Gribal enfeksiyonlardan korunmak için vücut direncinin yüksek olması gerekiyor.
Beslenmemize çok dikkat edeceğiz. Özellikle C vitamini, işte portakal suyudur, nar suyudur. Bunlara biraz daha fazla yükleneceğiz ve bol su içeceğiz arkadaşlar. En önemli şeylerden bir tanesi, koruyucu faktörlerden bir tanesi hem C vitamini hem de bol sıvı tüketilmesidir.
Bitkisel ilaçlar, ıhlamur, nane, zencefil, doğal gıdalarla besleniyoruz.
Bağışıklığın güçlenmesinden daha ziyade kendimizi diğer bulaşıcı şeylerden uzak tutmamız daha faydalı diye düşünüyorum.
Portakal iyi, limon iyi. Limonata yapıp içsinler. Yazın çok ıhlamur var, toplasınlar kendilerine.
Tabii tüm bunların yanında bağışıklık sisteminin kuvvetlendirilmesi bizi koronavirüse karşı da koruyor.
Beslenmemizde protein ağırlıklı olması her zaman hastalıklardan korunmada anlamlıdır. Özellikle yumurtadır, süttür, et ürünlerinin tüketilmesi, protein bazlı, protein ağırlıklı tüketmek her zaman virüslerden koruyucu olacaktır.
Şu gördüğünüz maske ve grip aşısı.
Soğuk havalarda genelde meyvelerden vitamin, C vitamin takviyeleri yapıyoruz. Annelerimizden, babaannelerimizden duyduğumuz bu aktarlardan almış olduğumuz bitkisel karışımlı çaylardan faydalanıyoruz.
Vallahi grip olmamak için hiçbir önlem almıyorum. Çalışıyoruz yani, evde değiliz sonuçta. Ne kadar önlem alsak da sürekli dışarıdasın. Yani hastalığı bir şekilde davetiye çıkarıyorsun.